İşaret vermiş oluyor ki Davut'a, babam seni öldürecek, sakın gelme. Ve Davut da gelmiyor. Sonuç itibariyle bu doğru bir adam. Bakın Yonatan doğru bir adam. Ve bu Yonatan'ın bir oğlu var. Ve bu oğlu, Tanrı bunun oğlunu ölüme terk ettirmiyor fakat sakat kalıyor. Sakat kalmasına rağmen bu çocuk aç kalmıyor. Bakın ekmek dilenmiyor. Ayakları sakat ama Tanrı ona hayatının sonuna kadar bakacak bir insan sağlıyor. O da bir hizmetçi. Ona bakıyor. Ve daha sonra Tanrı onu Davut'a emanet ediyor. Bu sefer de Davut onun ömrünün sonuna kadar yaşayacağı şekilde ona kendi sofrasında yer veriyor Yonatan'ın oğluna. Bakın dikkat edin. Burada da ne diyor? Doğru adamın oğlu, yani doğru adamın nesli ekmek dilenmez diyor. Dikkat edin. Gördünüz mü? Yani doğru insansan ekmek dilenmeyeceksin diyor Tanrı. Senin neslin de ekmek. Bu yüzden de yani bunu dikkat etmek lazım. Biz doğru yaşamaya gayret edelim ki çoluğumuz çocuğumuz da bizim yüzümüzden orada burada ekmek dilenmesinler. Anladınız mı? Yani bizim vasıtamızda onlar da nasiplerini, rızıklarını alsınlar bir şekilde. Ama kimden? Tanrı'dan. Evet, devam ediyoruz. O hep cömertçe ödünç verir ve soyu da kutsanır. Bakın dikkat edin. Cömertçe veriyormuş, soyu bile kutsanıyormuş. Evet. Kötülükten kaç, iyilik yap. Sonsuz yaşama kavuşursun. Evet. Biz kötülükten ne kadar uzak durursak o zaman sonsuz yaşama kavuşacağız. Yani bizim kötülükten yapmayacağız diyemiyoruz ama uzak durmamız gerekir diyoruz. Neden? Çünkü biz insanız. İlla ki bir anlık da olsa bir kötülük yapıyoruz. Ama önemli olan o kötülüğün farkına varıp o kötülükten bir anda uzaklaşmaktır. Önemli olan bu. Zaten burada da ne diyor? Uzak dur diyor. Bak, uzak dur. Yani kötülükten kaç diyor Tanrı. Biz de kötülükten kaçmalıyız ve kötülükten uzak durmalıyız. Çünkü Rab doğruyu sever, sadık kullarını terk etmez. Onlar sonsuza dek korunacak. Kötülerin ise kökü kazınacak. Doğrular ülkeyi miras alacak, orada sonsuza dek yaşayacaklar. Doğrunun ağzından bilgelik akar, dilinden adalet damlar. Tanrısının yasasını yüreğindedir. Ayakları kaymaz. Ne demişti İsa? Yasamı yüreklerinize kazıyacağım. Evet. Ve kötü doğruya pusu kurar. Onu öldürmeye çalışır. Ama Rab onu kötünün eline düşürmez. Yargılanırken mahkum etmez. Rabbe umut bağla, onun yolunu tut. Ülkeyi miras almak üzere seni yükseltecektir. Kötülerin kökünün kazındığını göreceksin. Evet.
Ben görüyorum bazen bazı insanları görüyorum. Ya sanki adam, ben diyorum bu adam hiç ölmeyi falan düşünmüyor galiba. Yani diyor ki herhalde ben yani tamam ya artık yani. Hiç ölmeden yaşayacağım böyle yani. Adam onu da o da benim olsun, bu da benim olsun, onu da alayım, bunu da alayım, bunu da yapayım, bunu da yapayım. Onu çocuğuma alayım, bunu bilmem ne alayım, çocuğumu garantiye alayım, bilmem kimi garantiye alayım. Ya hele şu çocuğumu garantiye alayım meselesi var ya, beni o kadar hasta ediyor ki sormayın gitsin. Niye diyeceksiniz? Ya ben eskiden imanlı değildim. Ama imanlı olmadığım dönemde bile şöyle bir inancım vardı. Çocuklarıma da hep bunu söylerdim. Derdim ki ya hiç kimse çocuğunu garantiye alamaz. Ya çünkü öyle şeyler gördüm ki ben, ya böyle ne bileyim yani adam çocuğuna büyük bir servet bıraktı ama inanın o büyük serveti o çocuk, tamam mı? Yani kısa bir dönemde yok etti ve esnaflardan ekmek parası dilenmeye başladı. Ben bunu bizzat gözümle gördüm yani. Gözümle gördüm ve yaşadım. O yüzden de yani dedim ki bu adam güya kendine göre çocuğunu garantiye almıştı. Çocuklarını garantiye aldığı için bu kadar serveti, bu kadar malı mülkü yığmıştı. Yani işte çocuklarımın hayatı garanti olsun. Bak hiç de garanti olmamış. Çocuk sokaklarda sürünüyor ve ondan bundan ekmek parası dileniyor. Ya kimse çocuğunun hayatını garantiye alamaz ya. Bir kere aklınızdan bunu çıkartın ya. Hiç kimse çocuğunun hayatını garantiye alamaz. Alamamış Davut çocuklarının hayatını garantiye. Gördünüz mü? Alamamış kardeşim. Senin çocuğun doğruysa, tamam mı? Zaten onun garantisi doğruluğudur. Ama senin çocuğunda doğruluk yoksa sen çocuğunun hayatını garantiye falan alamazsın. Boşu boşuna orada burada mallar, mülkler yığıp da işte yarın bir gün çocuklarımız kimseye muhtaç olmasın, pastörün çocukları şu duruma düştü demesinler diye Tanrı